Balgam atmak için sirke kürü nasıl yapılır? Genel olarak elma sirkesi olsa da diğer sirkeler de hemen hemen aynı etkiye sahiptir. Bir kaşık su ve bir kaşık sirkeyi karıştırdıktan sonra bu karışımı gece uyumadan önce ve sabah uyandığınız zaman içmeniz çok faydalı olacaktır. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.